Selamun aleyküm İmam Efendi.
Aleyküm selam Yakup Efendi.
Vay efendim, vay vay.
Selam.
Selammış. Selamun aleyküm desene zındık. Bir de banka müdürü olacak ha.
Ah Yakup Efendi ah, neyse. Hadi Allah'a ısmarladık.
Selametle İmam Efendi.
Selamun aleyküm.
Selam. Hadi lan.
Bunlar bottu.
Bunlar oyun aktı ya. İstediğin olur. Sakin geri gel, geri gel, geri gel. Sakın durma. Dön 60 bas. Hemen geri gel.
8 kür.
Geri gel.
Eyvallah.
Sakın durma. Dön yana 60 bas. Yiyecek hemen geri çık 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 çık. Dön 70 uzat. İleriye. Uzat. Bas. Koş üstüne yürü koş 45 bas. Koş üstüne koş koş koş. FR 60'ında olacak. Yürü ileri 60 uzat. Bas. Hemen devam et yürü yürü koş yana 60 uzat. Uzat. Bas. Hemen koş üstüne koş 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 yürü çift hemen doluyor. Stopla stopla stopla.
Ferdi.
Hadi güle güle.
Bu ne
Demeç yeme. Dön yana 60. Bas. Hemen geri gel. Ölün demedim lan.
Oğlum buraya nereye aldın sen?
Direkt şey yaptı.
Sen sağ tepeye çıksana. Çık, çık sağ tepeye.
Aldım Vardo'yu.
Felus git sen de. Var 9 da al yanına. Geri gel.
DB'liyim ben şu an.
Sakın durma. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön 70. Uzat.
Bas. Hemen koş üstüne, koş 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 koş. Z'den tut tekte. Tekte tekte tekte. Tekte darla darla darla. Yürü yürü koş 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 yürü. Yürü yana 60 uzat. Bas. Pot bas ölmeyeceksin. Yürü yürü koş Fer 60. Bas. Hemen koş staff'a koş koş bir kıt bende. Bardok'u alırsın. Ortayı boş ver. Çık ortadan. Kalio seni bu tarafa aldım.
Vardı ben aldım.
Ortayı boş bırak. Ortayı boş. Tepeye 70. Bas. Hemen staff'a gel. Staff'a gel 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 gel. Bırakma bırakma. Kalio tara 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 tara. Ben tepedeyim. Ben tepedeyim. Çık ortadan çık çık çık.
Encerini sikeyim ya.
Angel mi basıyor ikide bir?
Evet, al beni Encir.
Ortayı boş bırak.
Kaç oldu kaç?
Sakin. Vuracağız hemen. Sakin. 60 hazır. Bas. Yanına onu da bas. Öldüler. Yanına onu da bas. Hemen staff'a koş.
Şimdi.
Koş koş koş.
Yaşamazsın, yaşamazsın, yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey vermiyorsun. Çok o kadar böyle bak, Ruhi bekliyoruz uzaktan. Vur, anasını sikiyoruz, vur.
Wow. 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 Kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştık. Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie.
Göt tıkanmış amına koyayım. Hı? Gelmiyor. Fazla zorlayıp yırtmayalım bir de. <laughs>